Selam gençler, bugün sizlerle yeni bir Car for Sale videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Car for Sale'e geçen günlerde güncelleme geldi. Hata ayıklaması ve iki üç tane araç eklenmiş, ben de bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar üç tane araba aldım, bunları satmayı düşünüyorum. Şimdi bu arabaları hepsini tek tek satılığa koyalım. Dodge'u kaça satalım? Dodge'u bir elliye gider Dodge abi. B M W'de bir altmışa gitsin hadi. Diğer B M W'de bir yirmi bin liraya gider. Araçlarım şu an satılık abi, bir tane müşteri geldi. Selamünaleyküm abi. Sıfır Dodge abi. Ben sat. Adam direkt var ya elli bin lira dedi yani. Hiç azaltma yok ya. Helal olsun. yetmiş iki bin liramız var. Aa, abi çok güzel B M W'dir. Işıl ışıl parlıyor. otuza vereyim abi sana. Abi arabacı geldi. Yani insan bir selam verir lan.
Tabii efendim.
İnsan bir selam verir. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ne içersiniz? Tamam anladım. kırk üçe mi veriyorsun Dodge'u? Alayım abi ben bunu senden ya. Bye. Ya şu kırk üçe bir tane Dodge al. Aracın rengi yakışmış. Beyaz da yakışıyor buna. Siyahtan çok. Bakayım. yüzde otuz dokuz hasar iyi, idare eder. Bu aracı satarım ya. Vallahi satarım. Hatta ben bu aracı var ya biraz modifiye edeyim. Rengini falan değiştireyim ya. Hasarlarını sıfırlayayım. Evet gidiyoruz. Hoppala. Geldik. Aleykümselam dayı. Püf, yalnız sarı renk yakışmadım abi. Sarı renk mükemmel yakıştı bu arada arkadaşlar. Direkt. Direkt aldım peypi. Güzel araç ya. Çok alımlı. Ne diyor solda? Açık arttırma on birde açılacak diyor. Okey. on birde açık arttırmaya gidelim. Şöyle bunu da satılığa koyalım. Evet, tabletten satılığa koyalım. Bunu bir altmışa koyarım. Hatta bunu bir yetmiş beşe koyayım ya. O kadar şey yaptık. No sale. Evet. Bu arada arkadaşlar şu McLaren Auto'nun e, şeyini değiştireyim biraz. Tipini değiştirebilirim. Ama onu sonra da yapabilirim. Aynen. O dursun. Kalsın o. Araba pazarı açık mı bir bakalım ya. Oo, açık oluyor aynen. Normalde arkadaşlar araba pazarı pazartesi günü açılıyordu. Açılmamış. Hah. Selamünaleyküm. Dayı altmış üç olmaz ya. yetmiş ver. yetmiş. Vallahi yetmiş ver abi. Evet. Arabayı sattık. Şu an yüz on sekiz bin lira paramız var. Sen ne getirdin bize? Ya ben s-, alamam ben bunu abi. Sikseler bu Lamborghini'yi alamazsın. Neyse bir bakalım fiyatına en azından. Bil-, bilgileniriz ya. Yok abi beş yüz kırk altı bin ne? Bas git ya. Vallahi bir bas git ya. Arkadaşlar bir de şu evin dekorunu bir bakalım neler var. Oo, tuğla görünüş de güzelmiş. Of. Of, daha güzel oldu. Duvarlara bakalım.
Asfalta bakalım. Ha, buraları şey yapıyoruz. İç yeri ayarlıyoruz. Şu daha güzel. Ama almamız lazım işte. Ev şimdilik kalsın. Ev sonra halledelim. Şimdi abi bizim mahalleye gidip derhal bir araba almamız lazım. Mahalleden bir tane araba alacağız. Birkaç tane alabiliriz. Bakalım neler var. Abi bıktık bu B M W'den ya. Ben bu B M W'den istemiyorum. Evet. Abi hep bu arabalar var ya. Abi bence biz eve gidelim, uyuyalım. Ondan sonra e, araba pazarındaki arabalara bakalım. Bunlar gerçekten çok kötü ya. Normalde abi bunun bilgisayar versiyonunda konteynerde uyuyorsun. Burada direkt ofiste uyuyorsun. Daha mantıklı ya. Gerçi bunun da konteynerden bir farkı yok ama. Şuradan bir pazartesi edelim ya. Bir de arkadaşlar bu oyunda Türkçe dil desteği yok. İngilizce. O biraz kötü olmuş ama yine ben yine de İngilizceyi anlıyorum yani. Evet, araba marketi, car market açıldı diyor. Hemen gidip bakalım. Bakalım ne arabalar gelmiş. Geçen gittiydim videodan önce McLaren gelmişti. Oo, Mercedes. Yakıyorsunuz. Oo. Oo, çok iyi. Oo, jipler mipler. Oo no, şu B M W çok hoşuma gitti abi. elli bir bin çok ucuz, çok ucuz. Ya ben bunu almam bir. seksen üç bu da güzel. Bu kaç? Bu da kırk yedi. O bu da iyi ya. Ya bunu almam ya. Şu jipe bakayım bir de. Bu jip de iyi bu arada. elli sekiz, otuz dokuz hasar var. yüzde otuz dokuz hasar. Mercedes'te bir gözüm var gibi. kırk yedi. B M W, şu B M W'yi daha önce aldık mı? Bakayım arkasına. Yok, almadık hacı. Ben bunu direkt alsam mı? Ben gidip Mercedes alayım abi. Bu olmaz. Evet. Hadi bu adam pazarlık yapmıyor bunlar ya. Bye. Hemen aldık abi. Şimdi bunu gidip bir modifiye edelim hacı. Kaç hasar vardı onu bakmadım ya. Hoppala. Ya bize ananı. Ya kardeşim araba şuraya çeksen arabayı ya. Allah Allah. Gelmiyor, benim işim var. Hadi bay bay. Araba var bir kat bay of. Buna drift atılır mı acaba? Hoppala. Anam. Oo, şu renk çok yakıştı arkadaşlar. Çok iyi, çok ideal bir renk. Hemen uyguladık bu rengi. Hadi görüşürüz kanka. Sen şu kulaklığı çıkar bir hayata karşı nasıl satayım. Abi şekil şekil.
Hoppa. Arabayı koyak arkadaşlar. Car list. seksen beşe gider ya inşallah. Bir seksen beşe rahat gider. Çünkü hasarsız yaptık abi. seksen beşe gitmesi lazım. Az renk yakıştı abi. Çok yakıştı. Aa, Tesla mı lan o? Hadi canım. Kanka sen bizi bu Tesla'yı satacaksın, sömüreceksin bizi. Ba- bana almıyorum ben. Evet, müşteri gelmiş. elli üç ne ya? Kanka yetmişi alırsan git. Al git yetmişi. altmışı al git. Valla altmış son, gerçekten son. Zarar ederim. Niye yüz on sekiz? Ne değişti ki? Neyse ya, ben şu ka-, car markete bir daha gideyim abi. Bir araba daha alalım oradan. Abi şu B M W olur mu? Olmaz. Şundan alalım. dokuz bin lira. Buy diyelim. Yani şununla gidelim. Külüstür aldık arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Hatta uyuyalım mı? Ofise girip bunu sattıktan sonra uyuyalım da. Farklı anam. Farklı bir güne uyanalım. Belki açık arttırmaya denk gelebiliriz. Hoppala. Abi şu Tesla'yı çek ya. Hala gitmedi, beni bekliyor. Seni adam yerine alan kim hacı? Şuradan bir. Evet. Araba listesine gelelim. Bunu bir on beş sıfır sıfıra verelim abi. on beş sıfır sıfıra alsınlar götürsünler bu arabayı. Uf, sevene. Uyuyalım abi. Evet. sekizde şey açılacakmış. Açık arttırma. İnşallah açık arttırmadan da güzel arabalar alırız arkadaşlar. Hadi şunu alacak olan gelsin bir açık arttırmaya gideceğim. Hatta açık arttırmadaki yerimi alayım ben ya. Hah. Kardeşim valla kaç olursa olsun vereceğim sana. Hadi. sekiz olmaz. Hayır hayır. Bunu bir on iki sıfır sıfıra vermen, a-, satmam lazım. Uy, şuradan hemen biletim, biletimi alayım da. Biletimi. Buy ticket hemen. Hemen koltuğuma oturayım ve başlıyorum. Ee, bu güzel. Ya Doblo ya. Versen fiyat vereyim ya abi. Direkt beş yüz kırk bir dolar. Hadi. Aa, araba benim arkadaşlar. Player yazıyor. McLaren benim abi. McLaren. McLaren benim. McLaren. Abi basamıyorum ya. Param yok çünkü bu McLaren alacak kadar ya. Biz de soğan ekmekle devam ederiz.
Satın alın şu McLaren'ı ya. Evet, yeni araba açıldı arkadaşlar. Bu sanırım Mitsubishi. Ya buna da mı para veremiyoruz ya? Lanet olsun ya. Evet evet veriyoruz buna. Bir an tuşlarını basmadın sandım. Mitsubishi benim abi. Hadi. Benim olacak Mitsubishi hadi. Bu Mitsubishi benimdir kanka. Bu kadar. B M W'yi de alıp gideceğim abi. E otuz altıymış. Benim abi. B M W de benim abi. Hepsi benim bu araçların. Hepsini satıp para kazanacağım abi. Hadi bakayım. Kafaya koydum. Çünkü neden olmasın. Evet arkadaşlar, tamı tamına üç tane arabamız oldu. Bir tane dop... Nasıl ya? Abi Mitsubishi nerede? Yoksa başkası mı aldı ya? Hay ben arkadaşlar yanlış bakmışım, pardon. Başkası almış arabayı. Neyse. Biz bunları şimdi eve götüreceğiz. Çekici götürsün. Şunda ben, şununla da ben gideyim. Evet. Bunlarla şimdi paraya para demeyeceğiz var ya. Hoppala kanka. Yirmi biri gelmiş anam. Evet. yüz bin liram var. Şu kırmızı arabayı da alırım ya. Hadi hadi hadi. Adam kaçırmayalım. Dayı kaça veriyorsun kırmızıyı? Vallahi buy. Direkt aldım abi. Çok ucuz. yirmi dört bin lira. Toyota abi. Toyota Corolla bu nasıl yirmi dört lira satıyor? Arabayı haksız. Neyse. Şimdi bu arabaları hemen satışa koyacağız. Şöyle koyalım. Hemen direkt satışa koyacağız abi. Ee, bunu kaça koyalım abi? Bir on beş sıfır sıfıra koyalım. Nasıl? Evet. Bunu koyalım. Doblo'yu da getirelim abi. Doblo'yu modifiye çeksek mi diye düşünüyorum da. Enter. Hoppala.